Efendim, bizzat sizi görmeden kızınızı teslim etmeyeceklerini söylüyorlar.
Kimmiş o hadsiz bizi ayağına çağıran?
Madem sizin gibi güler yüzlü devlet adamları var, babam niye böyle suratsız?
Babanız da ciddi bir devlet adamı. Ama mutlaka Baktık ki makamımıza hayırlı olsuna gelmiyorsunuz. Biz size geldik Sayın Büyük.
Sana böyle mi öğrettik Ünsal Kemal, devlet büyüklerine nasıl davranılacağını? Evimi basıyorsun, ha sanki biz eşkıyayız. Kızımı karakola alıyorsun, sanki kim olduğunu bilmiyorsun.
Size Kenan vasıtasıyla haber yolladım, gelmediniz. Makama devir teslim için davet ettim, gelmediniz. Evinize gelmek zorunda kaldık. Makamınızda bırakmanız gereken belgeleri yanınıza aldığınız için. Şimdi siz bana söyleyin. Bu mu bize gösterdiğiniz devlet terbiyesi?
<clears throat> Ben arabada bekleyeyim.
Seni tanımasam, ne kadar namuslu, dürüst olduğunu bilmesem, seninle başka türlü konuşurdum Ünsal Kemal.
Ben sizinle açık konuşayım Sayın Büyük. Devletin gücünü kullanarak yaptığınız bütün hukuk dışı operasyonları biliyoruz. Bu operasyonların hesabını sizi en yüksek makamlara getiren devlete vermek zorundasınız. Vereceksiniz de.
Sen mi bana hesap soracaksın? İşte karşındayım. Sor.
Ben değil, hukuk soracak.
Mahkememin tarihi belli. Aslanlar gibi gider savunmamızı yaparız. Ama şunu bil ki ben devletten habersiz hiçbir şey yapmadım. E yaptıklarıma hukuk dışı diyorsun. Anlat bakayım, hukuk neymiş, hukuk dışı neymiş?
Ben bunları çok dinledim Sayın Büyük. Kafanıza göre operasyon yapıp devletin haberi var diyorsunuz. Kimmiş bu devlet?
Benim. Benden hala devlet mi var?
Bitti o devir. Bitti. Kendini devlet yerine koyma devri çoktan bitti.
Bana Polat Alemdar'ın ağzıyla konuşma.
Ben kimsenin ağzıyla konuşmuyorum. Ona da söyledim, size de söylüyorum. Benim tek derdim var. Devleti sizin gibilerden temizleyeceğim. Bunun için gereken neyse yapacağım.
Devlet, devlet diyorsun. Devleti Gladio ele geçirdi. Gücün yetiyorsa git onları temizle.
Kim soktu Gladio'yu devletin içine? Siz.
Ben mi soktum? Ben soktuysam sen çıkar.